Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam da kış mevsiminde şöyle küçük bir atkı, bir bere yapacağız. Bunları ben bir yerde kullanmak için yaptım. Olası bir projemde yaptım ama sizlerle de paylaşmak istedim. Çünkü ben bunları Instagram hikayeme koymuştum. Koyduğumda arkadaşlarım yapılışı var mı, yapılışı var mı diye sorular sordular. Amacım bunları paylaşmak değildi. Baktım ki soruyorlar. Ben de yapmaya karar verdim. Öncelikle atkıdan başlayalım. Şöyle bu ipimle yapacağım. Şimdi göz kararı ne kadar isterseniz o kadarlık bir zincir çekiyorsunuz. O kadar göz kararı çekiyoruz. Ben başlıyorum. 1, 2, 3. Bu şekilde zincirimi çekmeye başlıyorum. Şöyle 75 tane zincir çektim. Şöyle bir tane daha çekiyorum. Üzerine ip alıyorum. Bakın buralara. Böyle yine böyle bu şekilde yaparak başa kadar geliyorum. Böyle dolgu yaparak buraya kadar geleceğim. Şuraları dolduruyorum. Şimdi ördüm, bitirdim. Tam buradayım. Hemen şuradan şöyle keselim. Şu şöyle kalsın. Şimdi iğnemin üzerine ip alıyorum. Mia, annem. Sen çıkarsan ben video çekeceğim anneciğim. Hadi çık bakalım. Hadi çık bakalım anneciğim. Anneciğim az bir çık şöyle. Şimdi şöyle iğnemi aldım. Tamam anneciğim, gel burada oyna. Gel. İğnemi aldım böyle. Şu şekilde şöyle takıyorum. Hemen şurada bir düğüm atıyorum. Böyle. Bakın. Bunu burada bir kesiyorum. Yine tekrardan hemen yan tarafına geliyorum. Buradan yine iğnemi geçiriyorum. Şu şekilde. Hemen burada bir daha düğüm atıyorum. Bu şekilde başa kadar yapıyorum.
Şuradan yine koparıyorum. Bakın. Pardon. Hemen şuradan bir tane daha yapıyorum. Buraya da düğüm atıyorum. Şöyle. Tamam. Şimdi burayı kesiyorum. Burayı tarakla bir tarıyorum. Açılması için şöyle. Koton ip biliyorsunuz. Şöyle açıldı. Şimdi uç kısmını kesiyorum. Düz bir şekilde şöyle tutalım. Uç kısmını kesiyorum. Şimdi burası tamam. Diğer tarafı da aynı bu şekilde yapacağım. Şu kısmı da bu şekilde yapacağım. Ve iki tarafını yapmış olacağım. Buraya yapmaya geçiyorum. Evet, iki tane beremiz hazır. Şöyle göstereyim. Şimdi bunları kenara koyuyoruz. Şimdi şapkamıza başlıyoruz. Şapkamız için öncelikle şu baş kısmına 6 adet şuradan 6 adet zincir çekiyorum. Şimdi 6 adet zincirimi çekiyorum. 1 2 3 4 5 ve 6. Orta kısımdan sık iğne şeklinde birleştiriyorum. Şöyle. Şimdi üzerine şöyle bir zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum ve orta kısmı 12 adet dolduruyorum. 1 2 3. Bu şekilde 12 tane dolgu yapıyorum. 12 tane dolgumu yaptım. Geldim hemen şuradan şu baştan hemen sık iğne şeklinde şöyle birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrardan üstünü birebir bu şekilde tekrardan dolgu yapıyorum. Birebir yapıyorum. Yani üst kısımda yine bir nevi 12 olacak. Başa kadar böyle, ikinci sırayı da üste kadar böyle 12 şeklinde çoğaltmadan birebir devam ediyorum.
Evet, başa kadar geldim. Hemen şurada yine tekrardan şöyle birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi her ilmeğe iki dolgu yapıyorum. Bakın buraya mesela şöyle birinci dolgu ve ikinci dolgu. Hemen yan tarafa geçiyorum. Birinci dolgu ve ikinci dolgu. Hemen yan tarafa geçiyorum. Buraya birinci dolgu, ikinci dolgu. Böyle ikişer ikişer, 2 2 2 diye başa kadar geleceğim. Başa kadar geldim. Hemen şurada yine sık iğne şeklinde birleştirmeyi yapıyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bundan sonraki süreçte yine bu şekilde birebir üstten örüyorum. Çoğaltma yapmaksızın bu şekilde örüyorum. Böyle. Dördüncü sırayı birebir ördüm. Şimdi beşinci sıraya geçtim. Beşinci sırayı da yine tekrardan birebir örüyorum. Çoğaltma yapmaksızın bu şekilde birebir örüyorum. Toplamda zaten şapkamı 7 sırayla bitirdim. Şu anda 5. sıramı örüyorum ve birebir örüyorum. 6. sıramı da birebir öreceğim. 7. sıramı da birebir öreceğim. Yani çoğaltmayı bir defa yapmış oldum. Şimdi ben başa kadar örerek bu şekilde gidiyorum. Şimdi 5'i bitirdik. Hemen bir zincir çektim. 6. sıraya başladım. Bu ipim diğer yaptığım kırmızı ipten bir tık kalın olduğu için bu biraz daha büyük düşüyor. Yani kalın iple ördüğümüzde daha büyük düşer. Sayılarınızı çoğaltırsanız kendinize çok basit atkı bere yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu sayılarla belki de kalın iple de, kalın bir iple de büyük şapka olabilir. Benim kullandığım ipler koton ipleri. İnce koton. O yüzden küçük düşüyor. Şimdi 6'yı da yapıyorum. Bakacağım duruma göre diğeriyle boyutları aynı olursa 6'da bitireceğim. Eğer aynı olmazsa 7. sırasında öreceğim. Şimdi ben bu şekilde 6'ya Devam ediyorum. Başa kadar geleceğim. 6. sırayla bitirdim. Evet, buna oranla biraz büyük durduğu için 6'da bunu bitireceğim. İsterseniz siz 6'da yapabilirsiniz. 7'de yapabilirsiniz. Şimdi ağız kısmını yapıyorum. Onu da şöyle yaptım. Göstereyim. Böyle yaptım. İçinden geçirdim. Yine tekrardan böyle yaptım. Böyle ağız kısmını toparlamış oluyor böyle. Bakın. Bu şekilde başa kadar, sıra sonuna kadar yapacağım. Bakın böyle devam ediyorum. Böyle bu şekilde başa kadar geleceğim. Yaptım. Başa kadar geldim. Şimdi şurada kesiyorum ipimi. Sonra şunu kaybederim. Yardımla kaybedeceğiz. Şöyle dediğim gibi bu kalın ip olduğu için diğer oranla, o yüzden bundan bir tık büyük oldu. Şimdi şöyle bir saniye. Şöyle bir ip koparıyorum. Şöyle iki parmak, bir böyle yapıyorum. Kalın bir şöyle yapıyorum. Şunu tam buradan bakın. Şöyle bağlıyorum. Sımsıkı bağlayacağım. Küçük olduğu için biraz elimden kayıyor ama. Evet. Bağladım. Şöyle. Şimdi buraları keselim. Şöyle sımsıkı bir düğüm daha atalım. Şimdi burayı güzelce bir tarayalım. Sıkı tutalım ki böyle ipler çıkmasın. Sıkı tutamadım sanırım. Şöyle. Şimdi püskülden şöyle üstün körü temizleyeyim.
Şimdi tekrardan şapkanın üzerinde düzelteceğim. Şimdi şuradan geçireceğim bunu. Şöyle içerisinden geçirdim. Şimdi şuralardan tığ yardımıyla iplerimin ucunu alacağım. Bu şekilde geçiriyorum. Tekrar ortalaması kısmında şu kısımdan da tekrar alıyorum. Şöyle yine buradan geçiriyorum. Böyle yapıyorum. Şimdi burada bunu düzelteceğim. Evet, şapkamızı ördük. Şimdi şu şekilde işleme yapmak istiyorum. Hoş durması açısından tam şuralarda bir yere yapacağım. Şöyle göstereyim. Böyle. Şimdi yine